Anayı tarif et diye sorarsan bana, o rahmetli Zeytün anayı diyerim sana. Zahmeti olmadı dünyalık kula, emeğin timsalıydı diyerim sana. Canına musallat oldu hastalık belası, bir hastalık ki hastalıkların yüz karası. Gönlünde hep vardı kötek sevdası, Rahmanlık bir kuldu diyerim sana. Yedi evladına baktı, biri de eşi, yüzünde hep vardı edep gülüşü. Dünyadan sıyrılmış ahiretlikti işi, yuvasının direğiydi diyerim sana. Hayatını gürül gürül yaşadı, annelik halini ana gibi taşıdı. Dünyalık heveslerle işi olmadı, alın teriydi diyerim sana. Çalışıp didinip kahraman oldu, her evladını eliyle yuva da kurdu. Sonunda aradığını Mevla'da buldu, Allah'lık bir kuldu diyerim sana.